Merhabalar, ben Sezgin. Bugün sizlere anlatacağım konu Doğan E-Dönüşüm panelimizde imza ve logo görselimizi nasıl ekleyebiliriz konusu. Şu gördüğünüz panel Doğan Dönüşüm'ün giriş paneli. Burada kullanıcı adımızı ve şifremizi yazmamız gerekiyor. Eğer faturatör.com kullanıyorsanız burası bizim faturatör.com'un ana sayfası. Sol tarafta API bilgileri başlığı altında, e-fatura başlığı altında Doğan Dönüşüm'ü görüyorsunuz. Buraya tıklıyoruz. Doğan Dönüşüm API bilgilerinde API anahtar ve API şifre yazıyor. Buradaki API anahtar ve API şifre buradaki kullanıcı adı ve şifre. Buradaki bilgilerle burada gördüğümüz bilgileri Doğan Dönüşüm'e girip giriş yap butonuna basıyoruz. Şu anda Doğan Dönüşüm paneline girmiş olduk. Buradan nereye giriyoruz? Sol tarafta ayarlar kısmına tıklıyoruz. Şablon ayarları kısmına geliyoruz. Logo ve imza kısımlarımız gördüğünüz gibi boş. Şimdi şuradaki logo ekle butonuna basıyoruz. Bir klasörde logo ve imzayı eklemiştim. Kolaylık olması açısından. Logoyu çift tıklıyorum. Diyor ki logo boyutu 60 kilobayttan fazla olamaz diyor. Hemen şunun bir boyutunu düşüreyim. Boyutunu düşürdüm. Tekrar eklediğimde eklenmiş oldu. Nasıl düşürdüğüme gelecek olursak bununla ilgili internette birçok bilgiye ulaşabilirsiniz. Ben az önce Photoshop uygulamasını açarak bu boyutu düşürdüm. Logoyu ekledim. Yükle butonuna basıyorum. Logo ekleme işlemi başarılı. Logoyu ekledik. Şimdi imzayı ekliyoruz. İmzayı da yine bilgisayarımızdan, hatta şuradan imza ekle butonuna basıyorum. Bakın bu görsel de bilgisayarımda kayıtlı ama nasıl kayıtlı? Bunu da şu şekilde söyleyeyim. Bir boş bir kağıda imza atıp fotoğrafını çekip bilgisayarınıza yükledikten sonra buradan aynı benim yaptığım işlem gibi e-fatura şablonunuza ekleyebilirsiniz. Bu şekilde imzanızın görselini alabilirsiniz. Ya da bir imza beyannameniz ya da imza sirkünüz varsa onu tarattıysanız, bilgisayarınıza kayıtlıysa Paint uygulamasına ya da bir fotoğraf uygulamasından imza kısmını alıp yine yükleyebilirsiniz. Şimdi imzayı seçiyorum. Yine logo boyutu hatası verdi. Hemen düzeltiyorum. Bu sefer kabul etti. Yükle diyorum. İmza ekleme işlemi başarılıdır. Bu kadar. Bakalım sayfayı yenileyelim. Gördüğünüz gibi logomuz da geldi, imzamız da geldi. Doğan Dönüşüm panelimizde fatura şablonumuza logomuzu ve imzamızı ekleme işlemi bu şekildedir. Video içeriğini böylece sonlandırıyorum. Bir sonraki içeriklerde tekrar görüşmek üzere. Hepinize başarılar dilerim. Hoşçakalın.